Evet arkadaşlar, 13 Kasım 2025
12 değil mi? 12 Kasım.
Mehmet çok uzaklardan bir vuruş aldı.
Bugün 13 mü 12 mi?
300 metreden yaklaşık.
Çok önemli değil Mehmet abi.
Balık açıktan vurdu.
12.
Balık
12 Kasım arkadaşlar, 12 Kasım.
12 Kasım'mış arkadaşlar.
Yapalım ha. Ne olduğunu bilmiyoruz ama balık.
Evet, büyük bir balık, henüz balık görüntü vermedi.
Evet. İçine yerdeydi, oltayı bitirmiş.
Balık kofanadır, ben size söyleyeyim, dipten geliyor.
Kalaman.
Balık büyük olduğu için balıkçı arkadaşlar oltanın başında.
Lambuka.
Hani lambuka olsa oynardı ki.
Şey lambuka diyor.
Evet.
Ha?
Barakuda.
Kedidir kedi.
Abi kofan olsa kendi gösterir zaten.
Dur abi.
Abi liçe olmasın.
Alayım mı? Buna bir ara koyuyorum.
Al.
Evet arkadaşlar. Mehmet oltasını aldı eline.
Profil.
Yakup balığı yordu.
Evet, gördüm.
Mehmet çekecek şimdi. Henüz görüntüyü alamadık.
Abi 60-70 de var.
Yaklaşık 60 metreye kadar çektik.
Abi
Yok abi. Bence fazladır abi.
Evet.
Çok büyük.
Uzun Ali de oltasının başında.
Mehmet abi ufak yakalayalım.
Balık vurunca herkes oltasının başına geçti heyecandan.
Büyük yakalayamıyor.
Evet. Adam bir çıktı, gördün mü?
gördün mü? Kafana. Evet.
Nerede?
Evet, balığımız kofana.
Şu parlaklığın solunda bak, şu parlaklık var ya.
50-60 metrede.
Oradan oltaları alacaksın Mehmet.
Adımı şu sağ.
Ortaya getirmeye çalış.
Sola dönüyorum ben.
Biraz sola döndür.
Böyle sararsan sola dön.
Ortadan çek.
Sola dönüyor.
Bu var mı sandım?
Evet, balığın kafasını yeni çevirdik kendimize doğru.
Yok. Ne çekiyorum? Anahtar da. Az kaldı, geliyor.
Abi bayağı zorlandım ya.
Bir da olabilir.
Yakında da hala
Ama tahminimiz kofana.
Yok ya.
Ha, elinde değil. Yok ya. Bak. Kafa önüne geldi. Bak gördün mü?
Allah Allah.
Orada.
Onda gider mi dönüyor ha?
Evet arkadaşlar, videomuz biraz uzun. Sıkılmamanız için şöyle
Ali abi ben
Ya iyi ki geldin ha. Vallahi oltadan beraber olmaz.
Kuşadası'nı gösterelim.
olmaz.
Ali abi ben oraya geçeyim.
Oğlum
Gel abi gel sen.
Sen geç oradan. Sağ zahmet.
Evet, balıkla beraber yer değiştiriyoruz. Biraz daha yaklaştırdık. Balık yaklaşık 20 metrelerde.
Görebiliyor musun?
Henüz görüntü alamadık.
Yapalım ya.
Evet, kamışın ucunu görüyorsunuz. Evet, biraz yer değiştirmemiz gerekiyor. Kayaların üzerinde durmak zor oluyor.
Gel buna götür.
Evet, diğer oltalar almasın diye balığı oltasız bir yerden çekmeye çalışacağız.
Bir olta takıldı, beyaz olta.
Bu mu acaba?
Diğer orta, Mehmet'e diğer orta. Bir orta üstüne dönüyor da.
Evet, başka bir oltayı almış.
Hangisi?
Beyaz beyaz. Ali eline.
Ya ben
Evet, başka bir olta aldı.
Mehmet abi fark etmez. Sen çek artık kenara doğru yavaş yavaş. Artık
Evet, balık geldi.
Varlıklara, sırıklara.
Balık geldi. Şimdi görüntü alacağız. Kayaların üzerinden ilerlemek zor oluyor. Şimdi balığı gösteriyoruz. Evet, balığımız burada.
Şuraya sokman lazım. Mehmet abi gelme gelme.
Evet.
Şuraya sokacağız.
Havuza benimki gibi havuza sok.
Orada dur. Heh.
Gel sen geç, geç sen.
Sağ şimdi Mehmet.
Sen geç.
Yavaş yavaş sağ çevir onu. Çevirmezse de koparacağım. Oo, maşallah. 10 numara.
Kepçe yok ki.
Evet, güzel bir kofana.
10 numara ne?
Havuza doğru git. Biraz geri geri git. Geri git Mehmet. Evet, geri git. Evet, balık havuzda.
Oo.
Evet.
Nasıl abi? Bak bir kere de alıyorum değil mi?
Güzel bir balık.
Profesyonellik bir kere de almayı gerektirir.
Güzel bir balık.
Aha.
Çok büyük ya.
Aa 3 kilo var bu.
Evet.
4 var ya, 4.
Yok 4.
Balığı Mehmet aldı.
İddiasına girerim.
Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Çok güzel.